Geldim böyle bir şemsiyenin altına oturdum. Güneş ya ilk gün acayip yaktı, kıpkırmızı olduk. Şimdi korkuyorum güneşe çıkmaya, denize girmeye de korkuyorum. Güneş kremi sürmeye de alışkanlık, alışık değiliz. Böyle şemsiyenin altında. Bizim çadır komşular da ileride şeyde suda yüzüyorlar. Bizim çadırdakiler bir de çadır komşuları. Bak şu ta ileride. Yakınlaşmıyor. Çevre böyle.